Hurma, besin değeri yüksek bir meyve olup birçok sağlık faydası sunar. İşte hurmanın başlıca faydaları: zengin besin içeriği, vitaminler A, B altı, K vitaminleri ve folat, B dokuz içerir. Mineraller, potasyum, magnezyum, demir, kalsiyum ve fosfor bakımından zengindir. Lifli yapı, yüksek lif içeriği sayesinde sindirimi kolaylaştırır. Doğal şeker, enerji verir, sporcular ve yoğun tempoda çalışanlar için idealdir. Sindirim sistemini destekler. Lifli yapısı sayesinde kabızlığı önler, bağırsak hareketlerini düzenler. Prebiyotik etkisiyle bağırsak sağlığını korur, enerji verir. İçerdiği doğal şekerler, fruktoz, glikoz sayesinde hızlı enerji sağlar. Özellikle sahurda veya egzersiz sonrası tüketimi önerilir. Kalp sağlığını korur, potasyum içeriğiyle kan basıncını dengeler. Antioksidanlar sayesinde kalp damar hastalıkları riskini azaltır. Kansızlığa iyi gelir. Demir içeriği sayesinde anemi, kansızlık tedavisinde destekleyici rol oynar. Kemik sağlığını destekler. Kalsiyum, magnezyum ve fosfor içeriğiyle kemik erimesi, osteoporoz riskini azaltır. Antioksidan kaynağıdır. Flavonoidler, karotenoidler ve fenolik asitler içererek serbest radikallerle savaşır. Yaşlanma karşıtı etkisi vardır, kronik hastalıklara karşı korur. Sinir sistemini düzenler. B altı vitamini ve magnezyum içeriği sayesinde stresi azaltır, uyku kalitesini artırır. Doğal tatlandırıcı olarak kullanılır. Rafine şeker yerine hurma kullanımı kan şekerini daha dengeli yükseltir. Hamilelikte faydalıdır. Folat, B dokuz içeriği sayesinde gebelikte bebek gelişimine destek olur. Doğumu kolaylaştırdığına dair bazı çalışmalar bulunmaktadır. Uyarılar. Yüksek şeker içeriği nedeniyle diyabet hastaları kontrollü tüketmelidir. Kalorisi yüksek olduğundan aşırı tüketim kilo alımına neden olabilir. Sonuç, hurma dengeli tüketildiğinde sağlık açısından oldukça faydalı bir besindir. Özellikle Ramazan aylarında iftar ve sahur sofralarında yer verilmesi önerilir.